Geliyorsun benimle eve şu arabaya binip. Yürü dedim sana hadi.
Ya hayır, hayır gelmiyorum. Kusura bakma ablacığım ama senin dırdırını çekecek psikolojide değilim ben.
Bana bak ya. Sen niye çöreklendin adamın evine ha? Küçük yerde sana bakmak zorunda mı? İşi gücü var onun, ne alaka? Bana bak. Sen de buna yüz verme. Aklı sıra bana tavır yapıyor. Ne yapacaktım ben sana ya? Aferin mi diyecektim yediğin onca alttan sonra? Benim sinirlerimi bozma, bin dedim şu arabaya, yürü.
Ya tamam, bir problem yok ki. Gelsin kalsın. Benim için sorun yok. Siz de kavga etmeyin artık.
Birader, sen iki kardeşin arasına girmesene.
Tabii sen niye giriyorsun o zaman?
Lan biz sana demedik mi öyle her yerden çıkma diye ha?
Yeter. İkiniz de karışmayın, tamam. Bak çok fena yapacağım. Çok fena yapacağım, bin dedim arabaya.
Sen de bana karışma.
Ya tamam, uzatmayalım hadi.
Ulan senin kafanı gözünü kırarım ha.
Ya yeter be tehdit ettiğin. Ne yapıyorsan yap o zaman. Hayret bir şey ha.
Ulan ressam oğlu ressam.